Herkese merhabalar.
Herkese uzun bir süreden sonra tekrar merhaba arkadaşlar.
Sonra herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden ilginç deneyler yapacağız.
Bugün birbirinden, birbirinden ilginç beş deney yapacağız.
Çok heyecanlanıyorum. O zaman ilkiyle başlayalım. İlki için arkadaşlar yumurta, eski ve yeni yumurta, bir tane su, bir tane de kap gerekiyor. Hemen alıp gelelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunu dün aldık. Bu eskiden vardı. Al şimdi. Bu sanki daha ağır gibi duruyor. Şimdi atıyorum.
bu çiftlik yumurtası bu arada belki bir şey olabilir.
Evet.
Atalım. Bu havada durması gerekiyor.
Evet attım. Aa, arkadaşlar burada taze yumurtalar havada, eski yumurtalar da batıyormuş.
İkisi de battı.
Arkadaşlar maalesef ikisi de battı. Bu deneyimiz çarpı.
Başarı çarpı. O zaman hadi ikinci deneyimize baş.
Başarısız. İkinci deneyimize geçelim. Arkadaşlar ikinci deneyimizde bardak, peçete, su.
Arkadaşlar su ve etrafı akmasın diye
Biz de belki akarsa akmasın diye deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada biz bu hilenin hiçbirini denemedik. Şimdi sizlerin önünüzde deniyoruz. Ayşe'cim koyar mısın?
şimdi su koyuyorum.
Dibine kadar olması lazım ama taşmaması lazım. Arkadaşlar böyle hiç boşluk kalmadan.
Yeterli mi?
Şimdi ah ah içeri koyuyorum.
Ay abla niye döküyorsun?
Hemen arkadaşlar birazcık peçete.
Görüyorsunuz. Peçete kopar.
Kapar. Oh.
Oo, neyse. Abla.
Şimdi biraz daha su alabiliriz sanki.
Evet.
Arkadaşlar görünüyor mu buradan? Evet görünüyor.
Evet. Şöyle birazcık da yerlere dökülür.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle kaplıyorum. Tamam şimdi bunu içinden alıyorum.
Arkadaşlar yandakileri almayın.
Bence olmayacak.
Bence de olmayacak.
Arkadaşlar bakıyoruz olmuyor.
Korkuyorum. Aa.
Arkadaşlar peçete bu.
Oha. Şuradan böyle damlıyor. Ne yapalım?
O da şey hava kalmasına bağlı. Oha. Arkadaşlar oluyor.
Kalktı.
Bu deney kesinlikle deneyin.
İyi, başarılı.
Çok eğlenceli de başarılı. O zaman üçüncü.
Ama bu bilgi hangi bir işimize yarayacak?
Halıya döktün hep ya. Neyse.
Neyse üçüncüyüz.
Üçüncü deneyimize geçelim.
Arkadaş.
Arkadaşlar sıradaki deneyim bardaktan bardağa gene su.
Gene bardaktan bak. Şöyle biraz geriye alalım abla. Görsünler. Sen de birazcık geriye şöyle.
Böyle yakın.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi sen suları doldururken ben de göstereyim.
bir tanesine su dolduruyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü bardaktan bardağa yapacağız.
Arkadaşlar ben gösteriyorum. Şimdi bunun boyutunda kesiyoruz.
Evet, kes ablacık. Evet, kes.
Kestim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle sokuyormuşuz. Birleştirelim bence, değil mi?
Evet abla birleştirelim.
<laughs> Bence arkadaşlar suyu, suyu çekelim gözükmesin. Şimdi içine sokuyoruz. İyice havasında e, içine su dolması da taşınıyor. Şimdi bunu
Abla yapabilecek misin? Yapamazsan ben de deneyeceğim. Ee hani?
bir dakika bir daha deneyeceğim.
Hani abla? Yapamazsan ben deneyeceğim, tamam mı?
Tamam. Dur içine su dolması da.
Bu nasıl ya?
Arkadaşlar olmayacak da bu deney. Neyse. Şöyle çeviriyorum.
Doldu mu içine su?
Bakayım. Arkadaşlar dolduramıyorum. Bence biraz kesmem lazım.
Ay.
Çok uzun oldu bence.
Sorun ablamda değil.
Pipette.
Pipette.
Aha bak doluyor şimdi.
Kesin şimdi olmayacak. Ablam deniyorsa bir şey kesin olmaz. Abla yapamıyorsun ver.
Bir damla aktı.
Ay,
<laughs>
arkadaşlar bir damla aktı. Bu bile bir başarı.
Şimdi sen de sıra.
Dur ben de deneyeceğim.
Ha, dikkat. Dur ben sana biraz burada.
Belki bir kere daha deneyeyim mi?
Arkadaşlar.
Bak bu son şansı. Burada da artık yapamazsak bu hiçbir işe yaramıyor.
Arkadaşlar zaten bu yarasa da sadece deney arkadaşlar bu arada bunlar. Deney deniyoruz. Hmm, aa.
Olmuyor ya arkadaşlar.
Bir dakika ben de deneyeceğim.
Denemeyin.
Bir kere daha son kez deniyorum. Bu oluyordu. Ben izlediğimde oluyordu ya.
Evet ya, videolarda izlediğimiz oluyor. Oo, bizde bir sorun var. Yoksa onlar mı bir hile yapıyor? Neyse arkadaşlar dördüncüye geçelim mi?
Almıyor.
Dördüncüye geçelim mi?
O zaman dördüncü deneyimize geçelim. Bu olmuyor artık.
Bir daha arkadaşlar böyle denemeyin böyle pis pis şeyler. Neyse biz dördüncü deneyimize geçelim.
Dördüncü deneyimize
Hayırlısı oldu. Hele şükür arkadaşlar bu deneyimizde su yok.
bu deneyde şey.
Bir adet telefon.
Şimdi malzemeleri. Telefonun kamerası.
İki renk boya, orada pembe de vardı ama bununla da olur.
Siz istediğiniz renkler yapın ama özellikle sarı olmalı.
Evet, sarı olması lazım. Pembe, yeşil, mor bütün keçi kalemi alması.
Arkadaşlar bant, bir de makas. Bantı kesmek için. Şimdi
Evet. <clears throat> Şöyle birazcık kamerayı şöyle yapıyorum ki aşağısı görünsün.
evet arkadaşlar gözüksün. Şöyle biz çekelim.
Okey.
Şimdi arkadaşlar şu kalemlerimiz de burada. Şimdi ben arkadaşlar en nefret ettiğim şey bantın ucunu bulmak.
Kamera.
Ve hemen buldum. Şimdi ben keseyim, sen boya Ayşe'cim.
Tamam. Kes abla, ben sana bir yardım edeyim. Dikkat dikkat, makasa dikkat.
Arkadaşlar siz makas kullanırken çok dikkatli olun. Şimdi şöyle.
Yapıştırdım abla kameranı.
Arkadaşlar
İnşallah bu ilgi yeşil olur da video kamera.
çok efektli böyle gözüküyormuş.
Şimdi bu yarısını buna boyuyorum.
Yarısı değil, hepsinin üstüne boyayacaksın. Hepsini boyayacaksın.
Sonra bir de yeşil yapıyorum.
Arkadaşlar bir dakika ben başka getireyim.
Yeşil.
Onlar fazla da yazmıyor.
Nasıl ya? Onlar bir şey mi yapıyorum şu an? <laughs> Evet, evet, evet.
Yeşil. Bu da yeşili deneyelim arkadaşlar.
O. Bu da bu yeşil daha güzel olur.
Bu yeşil. Evet bak bu boyuyor.
Evet şimdi bakalım.
Arkadaşlar şöyle oldu.
Hadi abla.
Şimdi bakıyorum, kamerayı açtım.
Ee, üç. Hiçbir şey olmadı.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Hiçbir şey olmadı. <laughs>
Bir dakika, net kamera bile daha güzel çekebiliyor. Bakayım şu bazı çıkarınca.
Evet.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmadı bu.
Ya, ya bir şey bile.
Ya of ya. Keşke olsaydı. Çok merak ediyordum. Neyse o zaman kaçıncı ile beşinci deneyimiz, son deneyimizde herkese getir.
Sonun. Hadi geç.
Evet.
Şimdiki hilemiz arkadaşlar alüminyumda böcek yarışı.
Yanında böcek yarışı. <laughs>
Bunu bu arada arkadaşlar ben.
Tahta kalemi gerekiyor. Hemen tahta kalemi alıp gelelim.
Evet, hemen tahtalarımı bulup geleyim. Bulalım. O bulmuyor, ben buluyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hiçbir şey beceremem, ben bunu açarken yırttım.
Arkadaşlar Ayşe diyor ya hani şey hmm, e, ben buluyorum hep. Arkadaşlar videodan sonra da diyor ki git bul. Şurayı bence bir yırtalım.
Arkadaşlar böcek yarışı yapacağız ya.
Aa,
Böyle tahta kalemleri ben kırmızı istiyorum.
kırmızı mı? Arkadaşlar bunu atıyoruz.
Böcek çizeceğiz. Ama kelebek böyle başka türler de olabilir belki. Şimdi abla makas ya, makas yardımıyla makas yardımı.
Evet ama biz böcek çizeceğiz. Şimdi bu kadar yeterli. Tamam. Ben sen tut, ben keseyim o zaman.
Şöyle tutuyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böcek yarışı yapacağız ama pipet gerekiyor bir de, değil mi?
Ha, ha var pipet. Evet.
Evet, şurada var pipet.
Arkadaşlar malzemelerimiz çok kolay. Alüminyum belki her evde olmayabilir ama alüminyum.
Alüminyum olmasa tabak.
Tahta kalemi. Aa, yok tabakta olmaz, yarış olmaz.
Alüminyum olmazsa tabak.
Ama bu denediğimiz deney olabilir. Yarış yapmak istemiyorsanız. Of arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kamerayla gösterelim diye. Kamera ayarla Ayşe'cim. Ayşe sen bir şeye elleme lütfen ya. Şimdi
Evet, ayarladım. İnşallah düşmezsiniz arkadaşlar. Korkuyorum biraz.
şimdi böyle kağıtlıyoruz yanlardan ilk.
Ben bir şey yani yapamıyorum.
Yırttı arkadaşlar bu arada Ayşe. Arkadaşlar bu arada e, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
E, arkadaşlar bu arada e, kanalımıza abone. Bir şey diyecektim ama unuttum. Sonra hemen kanala abone olmaya çevirdi.
<laughs> Arkadaşlar Ayşe benim dur bir kere tamam.
Abi şurayı da ben yapayım mı?
Yap sen oraya bakalım. İki kat yapacağız. Arkadaşlar su akmasın diye dışarılardan böyle yapıyoruz. Şimdi
Burayı da yap abla.
yap sen arkadaşlar. Ay dur dur. İçi buruşmaması lazım.
Hayır, hayır, hayır. Böcek yarışı yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar belki sesimiz gelmeyebilir bu ses çıkartıcı şeyden. Şimdi arkadaşlar gelin.
Şimdi şuraya ek, şuraya başlangıç ve son yazalım.
Hayır, bunlar da uçar sonra.
He, o da uçar arkadaşlar. Hiç öyle yazılır mı? Teessüf ederim.
Dur şimdi dışarı akmaması lazım.
Benim <laughs> böcek çizeceğim. Ben
Arkadaşlar biz bunu ayarlayalım. Dışarı akmaması gerekiyor.
evet.
Ayarlayıp gelelim.
Evet. Ayarladık arkadaşlar.
Arkadaşlar küvet gibi oldu böyle.
Evet, kuvvet gibi yaptık.
Şimdi ben kendi böceğimi <laughs> çiziyorum.
Böcek çizeceğiz. <laughs> Bu böcek.
Siz istediğinizi yapabilirsiniz.
Kesin kötü çizeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi.
Arkadaşlar Ayşe bana bakıyor. Hileci kılamam.
Arkadaşlar ben böceğimi çizdim.
Ben çizdim bugün. Biraz yamuk böcek oldu. Şöyle gösterelim. Mesela böceklerimiz çizilmiş arkadaşlar.
Ee, sen göster. Arkadaşlar inşallah olur ya. Hmm,
Pipetlerimizi getireyim ben arkadaşlar.
pipetlerimizi de al Ayşe'cim. Şimdi ben de o arada suyumuzu döküyorum ama her tarafa.
Evet.
İlk bunu bir havaya kaldırmayı.
Daha harika.
Bir dakika, bir dakika.
Böyle.
Ha, kalkıyor arkadaşlar, kalkıyor. Görüyor musunuz?
Kalk ya öyle böcek yaşı. Aa, abla kafa. Abla dur. Ya, ya, <laughs> ya benim böceğim inşallah öyle yapmaz.
Kendiliğinden kalkıyor bu çocuk.
Hadi böcekciğim kalk. Böcekciğim.
<laughs> Arkadaşlar böcek yarışı falan olmaz bunlardan ya.
Abla az dök. Yeter. Evet ya, yalancılar. Hayır çıkıyor.
Hmm. Şöyle gene de dökelim ama. Benim yamuk böcek olsun. Sen hiç havaya kalkmadı.
Çok güzel bir böcek yarışı.
<laughs> Arkadaşlar bu oluyor ama biz beceremedik. Tahta kalemlerimiz beceremedi bunu. Arkadaşlar denemeyin, bu ne ya? Böcek yarışı diye bir şey mi olur? Evet arkadaşlar bugünlük bugünlük videomuz çok eğlenceli oldu.
Bir kere daha deneyelim mi?
Arkadaşlar bugünlük videomuz çok eğlenceli oldu.
Evet. Ablam böyle.
Sizleri abone olup, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, ben sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.